İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine daha önce denenmemiş ve uygulanmamış bir teknikle daha sizlerle birlikteyiz. Tekniğimizin adı dikişsiz takma kol. Takma kollu örgülerde kolun bedene uydurulması ve ilmek ilmek sayılarının ayarlanması hayli can sıkıcı bir konu. Ve çoğunlukla da kötü sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü ya kol ilmek sayısı bedene küçük geliyor, söküp yeniden örmek zorunda kalıyoruz. Ya da büyük gelip molalı bir biçimde e, kolumuzu bedene takmak durumunda kalıyoruz. E, çirkin görüntüler ortaya çıkıyor. İşte bu teknikle bütün bunların hepsini ortadan kaldıracağız. Dikişsiz takma kol bize nasıl avantajlar sağlayacak? Öncelikle kol beden birleşmesindeki pisliği, dikiş esnasında ortaya çıkan pisliği ve kalınlığı ortadan kaldıracak. Ve kolun ilmek sayısını bedene uydurmak ve uyarlamak zorunda kalmayacağız. Hem de nasıl kol kesmeliyim sorusunun da cevabını bulmuş olacağız. Çok güzel bedenimize uygun bir kol oyuntusu elde etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi burada bu tekniği uyguladım. Tamamen bedenimin kol oyuntusuna uygun ilmek çıkartarak bir kol çalışması yaptım. Ve arka kısımda da dikiş yok. Dümdüz bir görüntü var. Yan dikişte gördüğünüz gibi e, dikiş yapıldığı zaman böyle bir pislik kalıyor. Fakat kolumuzda bu pislikten eser yok. Şimdi hep beraber bu çalışmayı nasıl yapıyoruz görelim. Her sırada her iki yandan iki tane ilmek çıkartarak örgüme devam ediyorum. Yalnız bu teknikte dikkat etmemiz gereken en önemli şey, her sıradan bir ilmek olacak şekilde ilmek çıkartmak. Eğer daha fazla sayıda ilmek çıkartırsanız yine kolda düzgün bir sonuç elde edemezsiniz. Bu şekilde her sıradan bir olacak şekilde iki ilmek çıkartarak örgümüze devam edip Şu noktaya kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bu noktaya geldiğimizde yine her ilmekten bir tane çıkacak şekilde tümünü aynı anda ilmek çıkartıyoruz bu noktada. Yani burada on tane ilmek varsa kapanmış, on tane ilmeği aynı anda çıkartıyoruz ve bu aşamadan sonra kolumuza düz örgü olarak devam ediyoruz. Bundan sonra gerisi size kalmış. Kolunuzu isterseniz bu şekilde dümdüz bol bir kol, kol çalışması yapabilirsiniz. Eğer isterseniz de aşağıya doğru istediğiniz oranda daraltabilirsiniz. Bundan sonrası tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka örgülerde ve videolarda görüşmek dileğimle. Takipte kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın ve lütfen abone olmayı unutmayın.